İnci Hocam merhaba.
Merhaba.
<laughs> Asr-ı Ala'dan bahsederken e, adamların birliği konusuna değinmiştik. Onu biraz daha açabilir misiniz?
Evet, açalım. Ha, şimdi dünyaya bir bak e, Yaprak, ne görüyorsun? İnsanların alışkanlıkları, mesela yeme alışkanlıkları her kıtada, her ülkede farklı olabiliyor. İnandıkları şey bir din olabilir, bir e, inanç sistemi olabilir veya baş veya inanmayabilir, ateist olabilir.
Hı hı.
Yani inanmamak bile bir şeye inanmayı gerektirir aslında, biliyorsun.
Hı hı.
Ee, çünkü orada da hiçbir yaratıcının olmadığına inanıyordur.
Evet.
Aslında onda da öyle bir kayıt vardır, değil mi?
Hı hı.
Yani sonuçta e, yaşadığımız bu alemde e, herkesin kendisine göre şekillendirdiği, kendi kayıtlarıyla, kendi içinden bir inandığı bir şey var. İnanmıyorum dedi, diyen kişinin bile inanmadığı şeye inanması var.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Şimdi inançlar farklılaşabilir, kültürler farklılaşabilir, alışkanlıklar farklılaşabilir, diller farklılaşabilir. Ama bunların hepsinin üstünde aklın yolu her zaman birdir.
Hı hı.
Ama bu akıl, dünya akıllarından bahsetmiyoruz. İnsanın ego benliği, bu giydirilmiş kimliklerle öğrenilmişliklerine göre kullandığı akıl, öğrendiği akıldır. Burada şimdi akıl ne demek, gerçek akıl ne demek onu açmamız gerekiyor aslına bakarsan. Şimdi e, insan o ego benliklerden arınmamış, özüne gelmemiş, safiyete gelmemiş, saf akıl makamına, ilahi akıl makamına ulaşmadan önceki akıl nedir? Öğrenir, kaydeder, taklit eder, aktarır öğrendiğini, değil mi?
Hı hı. Evet.
Uygular ya da öğrendiğini. Ama saf ilahi akıl dediğimiz yer, özümüzden gelen yer ise, o akıl ise andadır ve icat eder, yeni bir şey üretir. Ve herhangi bir kayıda bağlantısız olarak hak olanı e, yapmak üzere bir akıl yürütme vardır orada. Biz ona kalbin aklı deriz aslında. Çünkü Yaradan herkesin kalbinden işleyen aynı Yaradan olduğu için yaradı, kendi içindeki Yaradan'a ulaşan kişi kendinde Yaradan'ı bulduktan sonraki işleyen akıl ilahi akıldır aslında. Şimdi bu ilahi akla girdiğin zaman da bir insan neye inanıyor olursa olsun, hakikat boyutunda bile hakikatler farklı şekilde anlatılıyor olsa bile birden gelendir aslında, aynı yere çıkar, o teke çıkar.
Hı hı.
Ve O anlatım şekilleri, zevk edişler bile farklı olsa, yöntemler, yollar bile farklı olsa, her şey farklı olabilir. Ama aklın yolu birdir. Nasıl birdir e, Yağmur? Mesela şimdi sen vücuduna zararlı bir şeyi yemenin doğru olduğunu düşünebilir misin? Akıl sahibi bir insan bunu düşünebilir mi?
Düşünemez.
Dünyadaki kime sorsan derse, sen desen ki vücudunuza zarar verecek bir şeyi yer misin?
Yemem der.
Bak aklın yolu bir.
Evet.
Bu bir gerçek çünkü hani, değil mi? Ya da bir çocuğa şiddet uygulamanın doğru olduğunu söylesem sana, senin aklın ne der?
Hı hı. Hayır, yanlış der.
İçindeki o e, hak olan aklın, hak boyutun aklı ne der? Yanlış der, değil mi? Ve dünyanın her yerindeki her insan bunu düşünür yani.
Hı hı.
Bak aklın yolu bir. Bir yerde eğer insanların hakkı gasp, gasp ediliyorsa veya e, adaletsizlik hüküm sürüyorsa, birileri daha üstün, birileri daha aşağı görülüyorsa, zalimlik, zulüm varsa, savaş varsa, kullanma, kullanılma varsa, şimdi buna hangi insan doğrudur diyebilir dünyada? Bir düşün bakalım.
Yani zalim insan.
Zalim insan doğrudur demez ama yapar kendisi için. Ama gerçek gerçek akla, hak akla sahip olan bir insan doğru diyebilir mi?
Ama doğru demez diliyle, değil mi? Demez. Tabii ki diyemez. Hı hı.
Diyemez, değil mi?
Evet.
E, o zaman aklın yolu bir. Aklın yolu bir. Hepsinin üzerinde. İşte adamların birliği de demek aslında e, bu üstün insanlık erdemlerine ortak olan diğer bütün farklılaşan şeylerin üzerine çıkarak ortak olan insanlık erdemlerine ulaşmış, kendi içindeki yaradanı bulup ilahi aklı üreten, yaratan, dönüştüren, aklı kullanabilen kişilerin birliği demek.
Hı hı.
Adamların birliği. Bu aynen Kırklar Meclisi gibidir. Bak orada sıfatlar yoktur. Adamların birliği yerine bu cemiyete sıfat giremez. Senin dünyevi sıfatların, alışkanlıkların, inançların giremez. Tıpkı Hazreti Muhammed'in Kırklar Cemi'nin yapıldığı yerde kapıyı çaldığında ben Hazreti e, Muhammed peygamberim dediğinde içeri alınmıyor. Peygamberlik sıfatı bile giremez. Orada sıfat olamaz. Orada sadece birin kuralları ve aklın yolu birliğinin adımları vardır.
Çünkü nedir? Hazreti Ali'nin dediği gibi büyüğümüz de uludur, küçüğümüz de uludur. Orada artık kırkı birdir. Adamların birliği budur.
Evet.
İşte asr-ı alada dediğimiz yerde herkes kendi asrının alasına, alisine ulaştığı zaman herkes kendi devrinin, kendi vücut devrinin alasına, yücesine, en yücesine, alisine ulaştığı zaman bu ulaşanların birleşiminden ortaya çıkacak güzellikler ve akılla atılan adımlarla yapılan tüm eylemler adamların birliğidir.
Birliği. Evet. Çok güzel bir açılım oldu hocam.
Evet. O zaman neymiş? Zaten bizim asr-ı ala olarak, asr-ı ala olarak sloganımız ne? Onu biliyor musun?
Nedir?
Kılıcımız, aklımız. Bir dakika. Kılıcımız, aklımız. Silahımız. Yok ya, bak gitti. Görüyor musun? Şu anda gitti. Slogan gitti. <laughs>
Olsun. <laughs> Vardır bunda bir hikmet.
Vardır bir hikmet. Yazarız artık. Ne bileyim ben. Gidiyor işte. Anda geliyor, anda gidiyor. Geliyorlar, gidiyorlar. Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Öyle. Hmm. Geldiği zaman söyleriz.
Paylaşırız.
Paylaşırız. Aynen, aynen. Aslında bir dörtlük de şurası aklımda. Kılıcımız aklımız, e, yakıtımız aşk, zırhımız sevgi.
Aa, çok güzel.
Evet, evet. Yakıtımız aşk, zırhımız sevgi. Arada bir şey daha var. Orası gitti ya Yağmur.
Olsun hocam. Onu da hatırlar daha sonra iletiriz.
Olsun ya. Evet ya, onu da hatırlayıp iletiriz.
Sonraki videoların merak konusu olsun bu da.
Yazarız.
<laughs>
<laughs> Bir sonraki videoda e, sloganımızı tam olarak söyleyeceğiz. Kayıp olan, kayıp olan satır gelirse inşallah bakalım.
Evet. İnşallah.
Tamam, tamam canım.
Bizi beğenmeyi unutmayın.
Tamam, unutmayacağız.
<laughs> Sağ olun hocam, ağzınıza sağlık.
Haydi bakalım. Teşekkürler.